Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte Bebeto açacağız. Ben bunun dişlisini yemiştim ama bu vampir dişlisi görüyorsunuz. Şöyle. Evet. Böyle. Meyve sulu benimkisi. Şey var zaten açtı. Onunkisi de kolalı. Şöyle. Şimdi bunların tadına bakacağız.
Sahtesi, sahtesi bile var.
Evet. Evet, içinden bazıları sahte çıktı şöyle. Yani şuraları çürük çıktı. Ama o mu? Yani o değildi galiba. Neyse arkadaşlar, biz hemen açalım. Evet şey var, şimdi sen beni çeker misin?
Ben Hı hı.
Görünüyor muyum?
Evet.
Görünüyor muyum?
Biraz daha.
Görünüyorum.
Hı, şimdi çok güzel görünüyorsun.
Aa, açtım, verebilirsin.
Ben de istiyorum.
Evet arkadaşlar, çok güzel koktu. Açar açmaz çok güzel koktu yani, bir dakika. Evet, şuradan bir tanesini aldım.
Tane ben de.
Bakın. Gördünüz mü? Böyle. Şu dişlerin uçları aynı. Oradaki gibi şey. Ee, resimdeki gibi aynı. <laughs> Öyle değil. Bekle ben de yapayım. <laughs> Böyle bir, <laughs> böyle bir şey oldu.
Güzel.
Evet arkadaşlar. Tadı acayip güzel. Kesinlikle deneyin. Böyle ee, çok güzel bir kokusu var. Çilekli gibi.
Hı hı.
Bakın. Şimdi işte dişleri şöyle.
Ben tutarım.
Dişlerini yedik ya.
Evet.
İşte bu dişleri marshmallow tadında ama şuraları var ya, sivri yerlere.
Evet. Evet.
Evet. <clears throat> Oraları da
Sessiz böyle konuşacaksın. Sadece.
çilekli.
Sadece.
Aa, bakın içi bile çilekliymiş. Ben görmedim.
Ya ben mi bakıyorum?
Gördünüz mü?
Yok, kaç tane yedin ya? Oha. Benimkisinden çok yedim. Ben de senden alacağım.
Oha!
<laughs> Tamam tamam, iki tane aldım. Üç tane.
Ama çürüğünü alma. Ben çürük istiyorum.
Kolalarda bilmiyorum.
Çürük.
Gösterme. Böyle işte. Şimdi tekrardan altına da üstüne de dişlerimi takacağım. Şimdi kamera nerede kalsın? Nerede kalsın? Sen tut. Aa, ha, şuna bakın. Görünüyor mu? Ay.
<laughs> Evet, onu ben senden önce gördüm.
Yok, kamerada görünüyor mu? Bir dakika yapayım hemen.
Anam iki tane çürük. Abla iki tane çürük çıktı.
<laughs>
İki tane daha buldum. İki tane daha.
Hmm. Tadı çok güzel.
Yumuşacık hayallerim hayatımda tükendi.
<laughs>
Aa. Ay.
Düt düt düt. Evet. Elimde bir diş var.
Ay teşekkürler.
Ha.
Çok teşekkür. Yumuşacık hayal. Şimdi görürler.
Bakın arkadaşlar, telefon kılıfı böyle. Bakın. Normalde telefonun şurasını göstermeyeyim. Markasını. Reklam gibi olmasın ama öyle işte.
Telefon kılıfı da mor. Yani eflat değişik bir mor. Neyse arkadaşlar. Bakın Nutella. <laughs> Görüşürüz. Size kalp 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 yolluyorum. Görüşürüz. Abone olmayı ve
Like atmayı.
unutmayın. İyi seyirler. Görüşürüz.